Evet arkadaşlar, yaptım direksiyonu kurdum abi.
Sonra neyse. Mesela 29 sene bankada çalışmış. Hem de çok zor banka yani şey biliyorsun yani öyle yani.
Çok geç kaldım. Need for Speed'i yüklemek sürdü o an. Şuradan arkadaşlar geliyorsunuz, seçeneklere tıklıyorsunuz.
Ondan sonra ki babam da mesela uğraştı bankada
Bakın.
Tabii yani öyle çok şey de yani öyle.
Direksiyon döndüğüm yok da dönüyor da siz çok görmüyorsunuz.
Tabii 15 Mayıs 1952 doğumlu. Bak 70 yaşında.
Şöyle yapayım işte. Neyse tamam.
Anlamıyorum.
Ben tek kişilik oyun. Yürü dedim.
Ondan sonra bak her şeyini yapar, ayağını hiç üşenmez.
Direksiyon döndüreceğim şimdi arkadaşlar.
Yürüyüş yapar o biçim. Bir zımba gibi yani hiç yani hakikaten yani.
Dönüyor. Bak Allah. Dur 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 bir dakika arkadaşlar.
Çoğu mesela onun yaşındaki insanlar kendini kıpırdatamıyor yani.
Tamam. Bakın.
Şunu demiyorum.
Bir saniye.
Evet.
Şurada çok olmuyor.
Allah.
Bizim Coşku sağ mı?
Oluyor yani. V A S D ile de
Sağ sağ sağ
Sağ mı dede?
100 yaşında mı?
Allah hızlı gibi.
sağ valla
100 yaşında vardır.
Hala para ne yiyorsun içiyorsun sor.
sağ sağ ikisi de zımba.
Vallahi 100 yaşında vardır.
90, 95 falan var
Valla
arkadaşlar.
galiba.
Yani.
Yani bir 93-94 rahat var.
Buna Tofaş yaması falan indirebilirsiniz.
evet.
Şimdi ayarları nasıl yapacağız onu göstereceğim.
O şey ilk o
Çıkalım. Bu arada bizim bilgisayar
Dede falan yani.
bir bayram işte gittik gene her
Windows 8. Windows 8'de bu kasmadan oynanabiliyor.
Dede duruyor
tatlı yapmış.
Neydi onun ismi?
Kemal Paşa tatlısı.
Yaya amca.
Mesela buradan bir garajdan
Yahya teyze, Sevgi
Yaya amca.
arabamızı şey yapalım.
teyze. Ondan sonra Allah'ım yiyemedi tatlıyı. Şekerden. Şekerden yiyemedi tatlıyı yani. Böyle tansiyon çıkacak yani.
Ağda.
O tatlı bitti mi
Ağda ağda.
Tamam.
tansiyon kaça çıkacak şeker belli değil.
Geri diyelim.
Amca o şeker o şekerle
Seçenekler.
Nasıl oluyor ben
yiyor yani adam.
Kontroller.
Ama adam da hiç ilaç hiçbir şey yok adam.
Bakın.
Zayıf zayıf hep zayıf. Zayıflık kurtarıyor yani.
Yemezmiş, şekersiz gelirmiş yani. O artık kadın 3 kilodan mı yapıyor, kaç kilodan yapıyorsa şeker.
Aynen oluyor. Oluyor. Ondan sonra buradan
Ağda bir resmen ağda bir
Resmen ağda gibiydi yani.
zayıf yani. Zayıflık kurtarıyor bir de gezmek kurtarıyor onu. Ben öyle diyorum yani. Yani
Geçen pazarda gördüm açıkçası.
evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar.
Öldü o evde.
Görüşürüz. Bay bay.
Sevgi teyze şey yapamıyor ama.
yani.
Görüşürüz. Bay bay.